Arkadaşlar hoş geldiniz. Nasılsınız? İyi misiniz? Ben sizlerle çok daha iyiyim. Şimdi karşımızda GAP projesinin, GUP projesinin içerisinde olan yani Geliştir, Uygula ve Paylaş projesine Akın katılmış. Rafadan Tayfa olmuş size dijital tayfa. Çünkü artık bizim uzaktan eğitimimiz bile var. Uzaktan kendimizi geliştiriyoruz, öyle değil mi? Öğretmenlerimiz sağ olsunlar canla başla uğraşıyorlar eğitimlerimizi tamamlamamız, daha rahat çalışmamız için ve bunları Rafadan Tayfa'da katılmış dijital tayfa olarak. Acaba hangi bölümlerinde neler var? Bunları da rahatlıkla izleyip kendimize fikir edinebiliriz. Sizlere öneriyorum. Şöyle hafif bir çizimle de Akıncığımız katılmış. Akın zaten diğer bölümlerde de en iyi şekilde fikirlerini geliştiren ve en iyi şekilde dile getiren çocuğumuzdu. Çok da güzel yakışmış bu yarışmaya da katılmakla. Bize de hem projelerde katılmaya fikir vermiş oldu. Arkadaşlar aklımızda ülkemizi geliştirecek ve bizleri yükseğe taşıyacak çok parlak fikirleriniz olabilir. Fikirlerinizi beyan etmede kesinlikle geri kalmayın. Size belki ya bu ne olacak diye düşündüğünüz şeyler bile belki çok güzel işler yapar. Evet, siz miniklerimiz, her zaman söylüyorum, siz miniklerimiz bizim geleceğimizsiniz. Evet. Çizimin üzerinden geçerek sizlerle de konuşmak istedim. Çok güzel, bu bölümü takip edin. Genç Mucit Dijital Tayfa bölümünden aldım ben size. Göreceksiniz. Peki yapay zeka dediğimizde aklınıza nasıl bir çizim geliyor? Ama böyle robotlaşmış bir insan, öyle değil mi? Ya da insan zekasını, insan dehasını teknolojiyle birlikte birleştirdikten sonra buna yapay zeka diyoruz. Ama yapay zekadan da aman dikkat edin, bu sizin başınıza dert açabilir diyen bilim adamları da var. Hayır, bu yapay zeka ile birlikte yavrum lütfen ya. Daha rahat ilerleyeceğimize inanan bilim insanları da var. Yani şu anda elimizde bile tuttuğumuz telefonlarda yapay zeka, işte bulaşık makinelerinde, çamaşır makinelerinde, şurada burada hep yapay zekayı duyuyoruz. Bakalım bu bize gelecek neler getirecek ya da neler götürecek. Ümidimiz o ki inşallah getirisi çok olur.